Arkadaşlar Nur Tuning'lerin merhabalar. BMW F10 kasa aracımıza ön böbrek ve aynı aracımıza 190 mikron Ultra PPF TPO araç kaplama uygulaması. Ürünümüz 7 yıl garantilidir. Güneş alındığında kendi kendini yenileme özelliğine sahiptir. Görüldüğü gibi aracımızın renginde herhangi bir solma değil. Tam aksine daha da parlaklık katıyor. Ve aynı aracımızın iç aksamlarına ise 64 renk kristal ambiyans uygulaması. 464 CarPlay özellikli Android OEM cihaz uygulaması. Cihazımız Full HD görüntü. Herhangi bir kasma donma olayı kesinlikle olmuyor. Abimiz sağ olsun Bulgaristan'dan geldi. Abi öncelikle hayırlı uğurlu olsun. İnşallah Nur Tuning'in ilgi ve alakasından memnun kaldınız.
Sağ ol. Çok memnun kaldık. Elinize, emeğinize sağlık. Herkesi buraya bekliyoruz. Teşekkürler.
Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Biz teşekkür ederiz. Kalite ve gün adresi tabii ki her zaman olduğu gibi Nur Tuning Esenler. Her zamanki sloganımız çok mu? Tabii ki çok güzel oldu.